Köpeğim Ay Dede. Merhaba, benim adım Ömer. Sizi Ay Dede ile tanıştırayım. Geceleri gökyüzünde çıkan Ay Dede değil bu. Benim köpeğim olan Ay Dede. Annem uyumadan önce bana hep Ay Dede ile ilgili masallar anlatır. Ben de masallardaki Ay Dede'yi çok sevdiğim için köpeğimin adını Ay Dede koydum. Babam onu ben çok küçükken getirdi. O gün babam sana bir sürprizim var dediğinde çok heyecanlandım. Sürprizi tahmin etmemi istedi. Ben de ona dokundum ve ne olduğunu anlamaya çalıştım. Uzun yumuşak tüyleri ve küçük bir kuyruğu vardı. Kulaklarına dokununca bana yaklaşıp yüzümü yaladı. Bu beni çok güldürdü. Ben gülünce o da birkaç kez havladı. Böylece onun bir köpek olduğunu anladım. Babam, artık o senin köpeğin, ondan sen sorumlusun, dedi. O günden sonra Ay Dede yanımdan hiç ayrılmadı. Nereye gidersem benimle geliyor. Sabahları Ay Dede patilerini yatağıma koyup beni uyandırıyor ve bir kere havlıyor. Bu acıktığı anlamına geliyor. Ben de kalkıp mama kabına mama ve su kabına su koyuyorum. Yemeğini yedikten sonra Bacaklarıma sürtünerek iki kere havlıyor. Bu teşekkür ettiği anlamına geliyor. Olmamasını mamasını yerken ben de okula gitmek için hazırlanıyorum. Küçükken beni hep annem giydirirdi. Şimdi kıyafetlerimi hep aynı yere koyuyorum ve kolayca bulup giyinebiliyorum. Okula Ay dede ile birlikte gidiyoruz. Ay dede okul yolunda bana rehberlik ediyor. Bazen okula giderken arkadaşlarımla karşılaşıyoruz. Bana merhaba diyorlar. Ay de merhaba diyorlar. Ay de üç kez havlayarak onlara merhaba diyor. Ay dede çok akıllı bir köpek. Beni okulun kapısında çıkış saatine kadar bekliyor. Beni görünce üç kere havlıyor ve hemen yanıma geliyor. Her okul çıkışında hep birlikte en sevdiğimiz şarkıyı söylüyoruz. Ay de havlayarak bize eşlik ediyor. Şarkıyı söylerken sen de bize eşlik etmek ister misin? Ay dede ay dede senin evin nerede? Hep yakın ol bizlere, yıldız kalsın geride.